Gölcük'te 17 Ağustos 1999'da yaşanan Marmara depreminde yaşamını yitirenler törenle anıldı.
17 Ağustos 1999, yani bundan tam 23 yıl önce meydana gelmişti deprem. İşte şu anda saatler 03.02'yi gösteriyor ve Gölcük Anıt Park'ta bulunan deprem anıtındayız. Burada şu an itibariyle ilçe protokolünde katılımıyla depremde hayatını kaybeden vatandaşların da katılımıyla bir anma etkinliği düzenleniyor. Tabii ki Gölcük'te depremin izlerini artık görmek çok mümkün değil ama o acılar 23 yıl önceki gibi hala taze. İşte o depremde hayatını kaybeden vatandaşların yakınları başta olmak üzere Gölcük Belediye Başkanı, Donanma Komutanı, ilçe kaymakamı, ilçe emniyet müdürü başta olmak üzere birçok vatandaşın da bu bölgeye gelerek anma etkinliğine katıldığını söyleyebiliriz. Ne yazık ki depremden en fazla etkilenen ilçelerden bir tanesiydi Gölcük. Sadece Gölcük'te 9000 kişi hayatını kaybetmiş ve binlerce de bina yerle bir olmuştu. Ve şu an itibariyle de dediğimiz gibi saatler 03.02'yi gösteriyor ve anma etkinliği devam ediyor.
Depremin meydana geldiği 03.02'de deprem anıtı önünde toplanan Gölcüklülere Gölcük Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer eşlik etti. Belediye Başkanı Ali Yıldırım Sezer deprem anıtı önünde 23 yıl önce meydana gelen felaketin acılarının hala taze olduğunu söyledi.
Evet. 17 Ağustos 1999 tarihinde meydana gelen asrın felaketi olarak nitelendirilen depremin üzerinden 23 yıl geçti. 45 saniye insan hayatında çok kısa bir süre. Ancak biz Gölcüklüler için unutulmayacak, bizim yakınlarımızı, sevdiklerimizi yitirdiğimiz bir zaman parçası. Aradan geçen 23 yıldan sonra saat gene 3'ü 2 geçe, gördüğünüz gibi Gölcük'te acılar hala taptaze, taptaze ve dipdiri.
Yapılan konuşmaların ardından deprem anıtı önünde hayatını kaybedenler için saygı duruşunda bulunuldu, dualar okundu.
Kardeşlerimize rahmetinle ve merhametinle muamele eyle ya Rabbi. Mekanlarını cennet, derecelerini âli eyle ya Rabbi.